Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 88. bölümünde MY Geometri 3 kitabından bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Dik koordinat sisteminde şekildeki gibi DE çaplı yarım çember verilmiştir. OABC bir kare, OA eşittir 6 birim, AE eşittir 3 birim olduğuna göre D ve B noktalarından geçen D doğrusunun eğimi kaçtır diye soruyor. Şimdi bu D doğrusunun eğimini bulabilmek için şuradaki açıya ben örneğin alfa dersem tanjant alfa değerini bulmamız lazım. Dikey uzunluk zaten burada gördüğünüz gibi AB uzunluğu karenin kenarı 6. Burası 6 olduğu için. Dolayısıyla ben burada yatay uzunluğu bulabilmem lazım. Yatay uzunlukta da sadece eksik olan parça buradaki OD uzunluğu. Bir kere burada çemberin denklemini yazmaya çalışırsak çemberin merkezi şurada gördüğünüz gibi x eksenin üzerinde ve burada yarıçapı da örneğin burada bilmiyoruz. Yarıçapta bilmediğimiz için onu R ile gösterebiliriz ve merkezin koordinatları örneğin A virgül 0 olsun. Yani x eksen üzerinde olduğu için apsisi var, ordinatı 0. Dolayısıyla bu çemberin denklemini yazarsanız gördüğünüz gibi x eksi a'nın karesi artı y eksi 0'dan y'nin karesi eşittir yarıçapın karesi bu çemberin denklemi olmuş oluyor. Çemberin üzerindeki herhangi iki tane koordinat da aslında belli. Bakın bu C noktasının koordinatları karenin kenarı 6 olduğu için C noktasının koordinatları örneğin 0,6'dır. Buradaki E noktasının koordinatı da burası toplam 9 birim olduğu için gördüğünüz gibi 9,0'dır. Bu iki noktayı bu denklemde yazarsak A'yı veya R'yi bulabiliriz burada. Hemen hesaplayalım. Burada örneğin 0,6'yı denklemde yerine yazarsam bu denklemde x yerine 0 yazarsam burası eksi a'nın karesinden gördüğünüz gibi a kare. Y yerine 6 yazarsam 6'nın karesi 36 eşittir r kare gelmiş oluyor. 9'a 0'ı da bu denklemde yazıyorsunuz. X yerine 9 yazdım. Gördüğünüz gibi orası 9 eksi a'nın karesi artı y yerine 0 yazdığınız o 0 zaten 0'ın karesi gidiyor. O yüzden eşittir yine r kare gelmiş oluyor. Bu iki denklemde gördüğünüz gibi denklemin sağ tarafları eşit olduğu için sol taraflarını birbirine eşleyebiliriz. Üst tarafta gördüğünüz gibi a kare artı 36 vardı. 9 eksi a'nın da karesini açarsanız 81 eksi 18a artı a kare kalmış oluyor. Buradaki denklemde gördüğünüz gibi a kareler zaten birbirini götürdü. Geri kalan ifadeyi de toparlarsam burada 18a eşittir 81 eksi 36'dan 45 kalmış oluyor. Her tarafı örneğin 9'a bölersem 2a eşittir 5, hatta 2'ye de bölelim direkt. A eşittir buradan 5 bölü 2 olmuş oluyor. Yani ben burada çemberin merkezini aslında bulmuş oluyorum. Merkezi gördüğünüz gibi 5 bölü 2 noktası. O zaman apsisi burada 5 bölü 2 olduğuna göre o A gördüğünüz gibi buraya denk gelmiş oluyor. Onu da şu şekilde gösterirsek gördüğünüz gibi burası 5 bölü 2 oldu. Hatta bu 5 bölü 2'yi burada yerine yazarak R'yi de bulabiliriz ama şekil üzerinden yapmak bunu daha kolay. Orası 5 bölü 2 olduğu için buranın tamamı da 6 olduğu için 6'dan 5 bölü 2'yi çıkarırsanız buraya gördüğünüz gibi şu kısma 6 eksi 5 bölü 2'den 2 çarpı 6 12, 12 eksi 5'ten buraya gördüğünüz gibi 7 bölü 2 kalmış oluyor. Daha sonra burada zaten yarıçapta belli oldu. Bakın yarıçapta şu mesafe. 7 bölü 2 ile de 3'ü toplarsanız burası gördüğünüz gibi 13 bölü 2 olmuş oluyor.
O zaman yarıçap 13 bölü 2 ise 13 bölü 2'den de 5 bölü 2'yi çıkarırsam bize lazım olan OD uzunluğu zaten çıkmış oluyor. O zaman 13 bölü 2'den 5 bölü 2'yi çıkarırsanız gördüğünüz gibi orası 4 kalmış oluyor. Yani burası yarıçap toplamda gördüğünüz gibi 13 bölü 2 ise 13 bölü 2'den 5 bölü 2'yi çıkardığımda 13 eksi 5'ten 8, 8 bölü 2'den gördüğünüz gibi OD uzunluğuna 4 kalmış oluyor. Biz istediğimiz sonuca aslında ulaştık. Gördüğünüz gibi AB kenarı burada karenin kenarı olduğu için 6 birim. Yatay uzunluk toplamda 4 artı 6'dan toplamda 10 birim. O zaman buradaki dik üçgene göre tanjant artık yazabilirim. Yani eğim eşittir tanjant alfa karşı bölü komşudan 6 bölü 10 sadeleştiğinde gördüğünüz gibi eğim 3 bölü 5 olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız C seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.